Uzmanlar Ramazan ayındaki beslenme alışkanlıklarının bayramda aniden değiştirilmesinin ciddi sağlık sorunlarına yol açabileceği uyarısında bulunuyor. Peki bayramda nasıl bir beslenme düzeni uygulamalıyız? İşte yanıtları.
Ramazan bayramının ilk günündeyiz. Bir ay boyunca oruç tuttuk ve vücudumuz da bu oruçtan etkilendi. Peki bugünden itibaren nasıl yemek yemeliyiz, neler içmeliyiz? Bunu da uzman konuğumuzdan alacağız. Hoş geldiniz A Haber'e.
Merhaba, hoş bulduk.
İlk günündeyiz. Bir ay boyunca oruç tuttuk. Metabolizmamız da yavaşladı. E bu yüzden bundan sonraki bugünden itibaren nasıl yemek içmeliyiz, neler yemeliyiz, nasıl tatlılar yemeliyiz onu da, çünkü bayram önümüzde çok yemek var, tatlı var. Neler yapmalıyız?
Ee, Ramazan boyunca oruç tutan bireylerin yeme içme düzenlerinde bir azalma, öğün sayılarında düşüşler meydana geldi. Haliyle Ramazan bayramının başlaması ve normal yeme içme düzeninize geçtiğinizde beslenme düzeninizde aksine daha fazla yeme yeme eğilimi içerisinde bulunmaktalar. Bu kadar çok besin desteğini bir arada tüketmek bazı bireylerde mide ve sindirim sistemi üzerinde bazı sağlık problemlerine neden olabilir. Özellikle e, karaciğer yağlanması, hipertansiyon, e, diyabet, insülin direnci ya da reaktif hipoglisemisi olan bireylerin mutlaka beslenme düzenlerine dikkat etmeleri gerekir. Çünkü bu tarz hastalıklar fazla besin tüketimiyle beraber daha hızlı boyutta nüksetmekte.
Evet.
Gün içerisinde metabolizmamızda yavaşlamalar meydana geldiği için kadınların gün içerisinde en az bin beş yüz kaloriye, erkeklerin de iki bin kaloriye ihtiyaçları vardır.
Bu sınır ne olmalı şu anda?
Ee, bin beş yüz kalori kadınların şu an standart kalorisidir.
Yani oruçtan sonra, başladıktan sonra başladık.
Oruçtan sonra başlaması gereken bin beş yüz kalori. Ee, erkeklerde de iki bin kalori olarak adlandırıyoruz. Standart kaloriler bunlar. Tabii ki kişiden kişiye değişiklik gösterir. Herkesin e, vücut metabolizma hızı birbirinden farklıdır.
Ee, bu arada nasıl besinler tüketmeliyiz? Yani neyle başlamalıyız Ramazan'dan sonra, onu söylemek istiyorum.
Evet, şimdi e, on altı saatlik bir katıktan çıkınca ilk tercihimiz her şeye saldırmak olmakta.
Evet.
E, şunu yapmanız gerekiyor. Bayram günü sabaha başladığınızda hafif bir kahvaltı tercihinde bulunmanız lazım. Kahvaltınızın içerisinde hamur işlerinden ya da böreklerden uzak durmanız gerekiyor. Kahvaltınızın içerisinde e, peynir, yumurta mutlaka tercih edilmesi gerekiyor.
Ne olmalı?
Domates, salatalık, yeşillikler yağsız ve limonlu olarak tercih edilirse çok daha sağlıklı olur. Ve kahvaltınızın içerisinde ekmeğiniz tam tahıllı ekmek olmalı. Beyaz ekmekten uzak durmalıyız.
Tam tahıllı ekmek. Kaç dilim olmalı bu?
Ee, kadınlarda iki dilim, bir ile iki dilim arasında değişir. Erkeklerde de üç dilime kadar çıkabilirsiniz. Ama kahvaltıda lütfen bayramın ilk sabahında abartmayalım. Çünkü e, günün ilerleyen saatlerinde çok fazla ikramlarla karşı karşıya kalacağız.
Börekler.
Her gittiğimiz yerde bir şeker, bir çikolata ikramı olacağı için ya da akabinde tatlılar, meyve suları, asitli içecekler, kuru yemişler arka arkaya geldiği için biz sabah kahvaltımızı biraz daha hafif tutmamız gerekmektedir.
Bunun bir saati var mı? Yani şu saatte yapmalıyız, bundan sonra da ona göre dikkat etmeliyiz diye bir saat verebilir miyiz?
Ee, sabah en geç saat onda kahvaltı sürecimizin tamamlanmış olması gerekmekte. E, zaten bayram sabahı herkes mutlaka erken kalkacaktır, güne erken başlayacaktır. E, dediğim gibi kahvaltılarınızda hafif besin tercihinde bulunursanız sizin için en azından güne birazcık daha iyi bir başlangıçla başlamış olabiliriz. E,
Daha sonraları mesela ikramlar gelecek.
hı hı.
İkramlarda, tatlılarda nasıl dikkat etmeliyiz bunu?
Şimdi geleneklerimizde şeker bayramı deyince aklımıza ilk gelen tabii ki e, ikramlıklar, şekerler, çikolatalar, e, şerbetli tatlılar, hamur tatlıları gelmekte. Biz şöyle yapmamız gerekiyor. Gelenek ve göreneklerimizden birazcık dışına çıkalım. İlk önce kendinizi düşünün, sonra da gelen misafirlerinizi düşünün. Bir kere ikramlıklarda e, çikolata, drajeler, şekerler yerine kuru meyveler, kuru kayısı tercih edebilirsiniz. Kuru incir olabilir ya da isterseniz kuru mürdüm eriği. Ama bunları tek başına değil, yanında mutlaka ceviz, badem, fındık ya da kuru yemişlerden tercih etmeniz gerekiyor. Hatta şöyle bir şey yapılabilir. Ee, ben genellikle e, şöyle tavsiye ediyorum. Kuru badem, e, kuru eriğin içerisine bir tane badem.
Hı hı.
Kendinize mükemmel bir tatlı, gelen çocuklara, misafirlerinize, kendiniz için sağlıklı bir ara öğün olacaktır. Bu şekilde tercih edilebilir. Ee, ve günün sonunda ilerleyen saatlerinde mutlaka tatlı ikramlar olacaktır. Tatlılarda eğer tercihimiz varsa hamurlu tatlılar yerine sütlü tatlılar tercih edilmesini istiyoruz.
Ha, sütlü tatlılar. Örneğin ne olabilir? Yemeklere geleceğim ama sütlü tatlıya gelmişken onu soralım. Neyi tercih etmeliler sütlü tatlılarda?
Ee, kazandibi, sütlaç, sakızlı muhallebi bu tarz tatlılar tercih edilebilir ya da komposto, hoşaflar tercih edilebilir.
Evet.
Bunlar bizim için çok daha sağlıklı ve lif bakımından zenginler. Aynı zamanda kan şekerimizin dengelenmesinde yardımcılar.
Mesela öğle yemeğine başladığımızda öğle yemeğinde ne tercih edilmeli?
Öğlen yemeğinde, evet şimdi o kadar açlıktan sonra
Sebzeden başlarsak. Kameraman arkadaşım Tayfun'dan da rica edelim çünkü sebzeler çok güzel gözüküyor burada. Şöyle sebzelere gidersek ne tercih etmemizi istersiniz?
zeytinyağlı e, taze fasulye ya da bamya yemeği ya da bir börülce yemeği tercihleriniz arasında olabilir.
Hı hı. Bunlar çünkü daha yavaş başlamak gerekiyor.
Bunlar çünkü e, hem sizin sindiriminize yardımcı olur hem de içerisinde yüksek oranda lifler vardır.
Hı hı.
E, bunun yanı sıra isterseniz sofranızın içerisinde yoğurtlu sebzeler.
Yok sebze. Örneğin cacık olabilir, örneğin burada görüyoruz.
Örneğin cacık olabilir ya da yoğurtlu semizotu tercih edebilirsiniz.
Semizotunu da görüyoruz şu anda.
Evet, biz e, Ramazan ayı boyunca hep gittiğimiz iftar yemeklerinde etleri yedik yedik, hepsini depoladık vücudumuza.
Hı hı. Evet. Evet, evet. Bir de oraya geleceğim tabii.
E, şimdi e, et, kırmızı etlerden ziyade hayatımızın içerisinde birazcık daha bakliyata yer vermemiz gerekiyor. Mesela barbunya yemeği tercih edilebilir beslenmemizin içerisinde. Ya da e, sadece et, parça et yerine etli sebze yemekleri tercih edebilirsiniz.
Evet. Tatlılar da geldi, onu da görüyoruz burada. Dediğiniz gibi kazandibi burada gözüküyor.
Evet.
Neden sütlü tatlı daha çok tercihimiz olacak burada?
Öncelikle kalorisi çok daha düşük. İkincisi içerisindeki şeker miktarı bizim için e, çok daha sağlıklı. Çünkü şerbetli tatlıda hem hamurdan gelen bir tatlı var, e, bir karbonhidrat desteği alıyoruz, hem de şekerli şerbetli su olduğu için oradan gelen ekstra bir kalori var. Örneğin size şöyle bir ifade edebilirim. İki tane baklava yediğinizde beş yüz kalori alıyorsunuz.
İki baklavada beş yüz kalori.
Ve iki baklavada beş yüz kalori alıyorsunuz.
Bunu altını çizelim yani çünkü.
Evet, altını çizelim. Ee, siz beş yüz kalori yakabilmeniz için iki saat tempolu e, koşmanız gerekiyor. Ya da kırk beş dakika, eğer iyi bir tenis oyuncusuysanız kırk beş dakika tempolu bir tenis yapmanız lazım. Ya da evde iki saat tempolu bir temizlikle beş yüz kaloriyi anca yakabiliyorsunuz. Onun yerine sütlü tatlı tercih ettiğiniz zaman bir porsiyon sütlü tatlı iki yüz seksen beş kalori. Sabah kahvaltısında e, mutlaka sabah kahvaltınızda yumurta, peynir, bir ya da iki dilim ekmek kadınlar için, erkekler için de maksimal üç dilim ekmek olabilir.
Hı hı.
Domates, e, salatalık ve yeşillikler bol limonlu ve yağsız tercih edilmesini istiyoruz. Mutlaka yanında çay, ama eğer tansiyon probleminiz varsa çok açık çay, limon dilimli olabilir. Eğer kansızlığınız varsa sadece bitki çayı içeceğiz.
Bitki çayı içiyor.
Evet. E, kuşluk vaktinde de bir meyve tercihleriniz arasında olabilir.
Kuşluk vakti oldu ondan sonraki.
Ama eğer derseniz ki ben ziyaretlere gideceğim ve orada bana tatlılar, şekerler ikram edilecek, o zaman biz sadece ara öğünde bir çay bardağı süt içelim.
Ne olacak orada?
İsterseniz meyveyi kapatalım.
Yani bana tatlı vermeyin, süt verin.
Evet, süt verin olacak.
Ama çünkü bayram diyeti olduğu için böyle.
Evet, şimdi evden çıkmadığımızı düşünüyorum ben. O yüzden sabah onda bir çay bardağı süt içebiliriz. En azından misafirle gittiğimiz yerde şekerlere, tatlara karşı saldırma isteğimiz bir nebze olsun düşer. Çünkü bayramın en büyük handikapı e, sırf şeker üzerine kurulu bir düzen olduğu için bizim kan şekeri metabolizmamızda inanılmaz sıkıntılar yaratıyor. Kan şekerinizdeki iniş ve çıkışlar sizin gün içerisinde daha fazla besin tercih etmenize sebep oluyor. Bunlar da e, karaciğer yağlanması da farklı hastalıkları ortaya çıkarabilmekte.
Öğleye gelelim. Bu bayram diyetini tekrar altını çiziyorum.
Öğlen yemeğini bayram diyetinde, öğlende tercihiniz zeytinyağlı sebze yemekleri, sebzeli yoğurtlar, e, bakliyat tercih edebilirsiniz isterseniz ya da se- bol sebzeli et yemekleri tercih edebilirsiniz. Bunlar sizin için çok daha sağlıklı olacaktır. Mutlaka su için.
Suya geleceğim. Evet. Su ne kadar günde?
Gün içerisinde en az iki, maksimal üç litre su içmeniz gerekiyor.
Ne kadar su tüketilmeli? üç litre.
Evet, havalar çok sıcak olduğu için vücudumuzun suya ihtiyacı var. Biz e, bazen soda da tercih ediyoruz ama eğer tansiyonunuz varsa sodadan uzak durmanız gerekiyor.
Hı hı.
Ee, öğleden sonra da bir şey veriyor musunuz bu diyette?
Öğleden sonra e, misafirliklerde olacağınız için bitki çayları tercih edebilirsiniz isterseniz.
Tatlı ikram edilirse?
Tatlı ikram edilirse, eğer şerbetli tatlı varsa evde sadece ufak bir parça.
Evet. Evet.
Tatlının tamamı değil, küçük bir dilim.
Bir dilim. Bir dilim diye. Onda kaç kalori var bir dilim baklavada?
E, ortalama yüz kalori alırsınız.
yüz kalori.
Tek ufacık bir dilimle.
Evet. Hoşafı tercih edebilirler bir öğlen yemeğinde, onu soralım.
Hoşaf e, öğlen yemeğinin arkasında tercih edilebilir. Oldukça e, sağlıklı bir tatlıdır. Lif bakımından zengindir. İçerisinde yüksek oranda C vitamini vardır. Potasyum desteğini sağlar. Hem bağırsaklarınızın hem tansiyonunuzun düzenli boyutta çalışmasına yardımcı olur.
Hemen bu bayram diyetinde akşama gelelim. Akşam nasıl geçmeli?
Akşam eğer dışarıda olacaksınız veya evinizdeyseniz ızgara bir balık.
Balık tercih edelim.
Evet, çünkü biz Ramazan ayı boyunca hiç balık tercih etmedik. Balığa yer verebiliriz ya da e, yine haşlanmış bir hindi eti olabilir. Beslenmeniz içerisinde bol yeşil salata, yanında ayranınız ve bir dilim ekmeğinizle güzel bir akşam yemeği tercih edebilirsiniz.
Şimdi sıvı tüketim dedik, su dedik, ayran dedik. Başka sıvı tüketirken nelere dikkat etmeliyiz? Yani yeşil çay mı, gazlı içecekler mi, sodayı veriyor musunuz?
Hı hı. Bay- Bayram boyunca sürekli tatlı besinlerle haşır neşir olduğumuz için asitli içeceklerden ve e, soğuk çaylardan uzak durmanızı istiyoruz.
Bu diyette. Hı hı.
Şekerli soğuk çaylardan. Onun yerine ayran tercihleriniz arasında olabilir, soda olabilir, bitki çayları tercih edebilirsiniz. Ee, ama belirttiğim gibi tansiyon probleminiz varsa soda ve tuzlu ayrandan uzak durmanız gerekiyor.
Soda ve tuzlu ayran.
Evet, tuzsuz ayran tercihleriniz arasında olabilir. Bitki çaylarında yeşil çay tercihimiz ama günde iki fincan, daha fazla değil. Çünkü yeşil çayın içerisinde yüksek oranda bir kafein var. Ee, gün içerisinde çok fazla siyah çay ve kahve içilmesini istemiyoruz. Ee, bunlar vücut içerisinde kafeini arttırıyorlar ve vücudunuzda hem mineral kayıplarına hem de vücutta ödem de oluşturabilir. Biz çok sıcak şu anki hava sıcaklığımızda, o yüzden bol su içilmesi gerekiyor.
Evet. Son iki sorum var. Bir tanesi en önemlilerden biri, çocukları nasıl korumalıyız? Şimdi şekerler, tatlılar var. Çocukları nasıl korumalıyız burada?
Evet, çocuklarda da e, şöyle ki mutlaka şeker ikram etmek yerine tatlı, sütlü tatlı tercihi.
Evet. Ama çok şeker ikram edilecek.
Evet, şeker ikram edilecekse mutlaka akabinde bir bardak süt.
Süt. Ha, bu çok önemli, evet.
Evet. Hem diş sağlığı için önemli hem de e, kan şekerinin dengelenmesi adına.
Evet. Hı hı.
Çocuklar hiperaktif ama o kadar çok tatlı yediklerinde onların da kan şekerleri metabolizmasında bir sıkıntı yaratabilir.
Hı hı.
E, o yüzden sütle beraber tercih edilirse sağlık adına hiçbir problem oluşturmaz ve aynı zamanda diş çürüklerinin de önüne geçmiş oluruz.
Şekerin ve ağır tatlıların yanı sıra bize bir tarif ya da tatlı tarifi, şu tatlıyı şöyle yaparsak daha güzel olur diyebileceğiniz bir tatlı var mı? Bunu yenmeli diye.
Şöyle ki e,
Bir tarif verin ya da ne bileyim şu tatlı yenmeli ya da şu tatlı daha çok tercih edilmeli diye.
sütlü tatlı tercihimiz.
Hı hı.
E, sütlü tatlı yaparken e, daha düşük kalori olmasını istiyorsanız light süt ve tatlandırıcı kullanacağız.
Hı hı.
Normal basit şeker kullanmayacaksınız.
Buradaki bir de uyku düzenini sorayım en son olarak. E, uyku düzeni nasıl olmalı? Örneğin kalp hastaları ya da uyku düzeninde nasıl hareket etmeliler?
Gün içerisinde bir bireyin ortalama minimum altı saat, maksimum sekiz saatlik bir uykuya ihtiyacı vardır.
Hı hı.
Ee,
Çünkü uyku düzeni de bozuldu Ramazan'da.
evet, uyku düzeni de bozuldu, metabolizmamız bozuldu, vücudumuzla ilgili e, bütün düzenler e, bozulduğu için ve bayramı da daha keyifli ve rahat geçirmek için e, sabah uyandığınızda belirli bir altı saatten sonra uyandıktan sonra hafif bir kahvaltıyla güne başlarsanız ve dediklerimi uygularsanız Ramazan e, bayramınız rezil, zehir olmaz.
Zehir olmaz diyoruz değil mi?
Evet.
Ee, uyku düzenini tam olarak onu almak istiyorum. Yani tam e, sabah kaçta kalkmalıyız? Akşam da yemek sonrasını onu ona, oraya almak istiyorum.
Eğer gece on ikide uyuyorsanız sekizde uyanmamız gerekmekte.
sekiz uyanmamız gerekmekte.
Evet.
Evet.
Hı hı.
Ee, şu an dediğimiz gibi hepsini aldık. Buradaki bütün yemekleri söyledik. Bayramımızda nasıl olması gerektiği, metabolizmimiz yavaşladı. Onun yüzünü düzgün yapmak zorundayız bütün yiyeceklerimizi diyoruz.
Hı hı.
Çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Çok mersi.
Çok sağ olun. Herkese iyi bayramlar.
Evet, bayramda yapmamız gerekenleri uzmanımızdan aldık. Ne yiyeceğiz, ne içeceğiz, hangi sebze yiyeceğiz, hangi et yiyeceğiz, saat kaçta yiyeceğiz. Bir de bayram diyeti de aldık diyorum. Sözü tekrar merkeze İstanbul'a bırakıyorum.